Çatır çatır. Bozacağız tabii. Sağ olun efendim.
Seviyoruz seni.
Yani bu oyunu bozacağız ama beraber bozacağız. Kendinize. Ne haber? Bozacağız tabii.
Artık yeter.
Herhalde. Kesinlikle. Sağ ol.
Başkanım bizi çekebilir Geç sana geç sana geç.
Hadi hızlı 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 gel gel gel. Hadi gel.
Ben de mi geçeyim? Ha, geç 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 geç.
Sormayın. Hadi sormayın.
Evet başkanım, şurada e, Karaköy Otoparkı, bu bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında hizmete giren bir bina. E, bugüne kadar kente hizmet vermiş ve kentin hafızasında önemli yer tutan bir bina. Ama bugüne geldiğimizde günün şartları, e, kentin ihtiyaçları değiştiği için farklı bir takım kimlikler vermek e, gereği duydu. Burası çok önemli bir e, nokta. Hemen Karaköy iskelesinin yanında yaklaşık iki bin beş yüz metrekarelik bir meydanımız ama meydan olarak çok algılanmıyor. Şimdi bu otoparkı kaldırıp aynı kapasitede bir